Ee, biz partimizin kuruluş günü çok açık bir şekilde ilan ettik. Dinimizin kutsallarını siyasete alet etmeyeceğiz. Dinimizin kutsallarını bir siyasi retorik malzemesi haline asla getirmeyeceğiz. Ve biz siyasetin, bir siyasi partinin ve devlet yönetiminin tüm vatandaşlar için hareket etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sadece bir dinin mensupları için değil, farklı dine inanmış olanlar, farklı mezhep mensupları, inanmayanlar için de çalışması gerektiğini düşünüyoruz. seksen üç milyon vatandaşımızın her birisini düşünerek hareket etmek zorundayız. Biz çoğulcu demokrasiye inanıyoruz. Başka türlü çoğunlukçu demokrasiye kapılmış oluruz. O yanlış hatta düşeriz. Çoğunlukçu ne demek? Ben çoğunluğum, yüzde elli birim, aklıma geleni yaparım. Yüzde kırk dokuzdan bana ne? Hatta onları da iterim, ötelerim. Böyle bir şey bizim e, siyaset ahlakımızda yok, olmayacak da yani.
Evet.
E, açıkçası bu bağış toplamak son derece yanlış bir iş. Özellikle merkezi yönetimin, hükümetin yapması son derece yanlış. Bakın iki bin bir iki bin iki krizinde böyle bir teklif geldi. Böyle bir teklif geldi. Ve bu Bakanlar Kurulu'nda da konuşuldu. Dediler ki ya yastık altı bir sürü altın var. Hiç olmazsa vatandaştan ödünç alırız, bu altınları kullanırız. O zaman da hazineden sorumlu bakan benim. Asla dedim. Devlet bir şekilde kaynağını bulur. Ama devlet yardım toplamaz. Yardım toplayacak kimdir? Yardım toplayacak olan vakıflardır, derneklerdir, başka dayanışma kuruluşlarıdır, belediyelerdir. Mesela belediyeler bunu yapabilir. Çünkü belediyeler yerele daha yakın, halka daha yakın. Yani bizim bir ilimizin ta ücra bir ilçesindeki sorunları Ankara'dan görmek, o ihtiyaçları karşılamak çok zordur. Ama yerel yönetimler bunu yap- yapabilir, yapmalıdır da. Fakat devletin, merkezi hükümetin bağış toplaması çok yanlış bir iş. İşte açtılar kampanyayı, ne kadar toplantı? Ben rakamları son dönemlerde duymuyorum hiç. Peki bağışı yapan kim? Bir numara Merkez Bankası. Hadi <laughs> bir cebinden al, öbür cebine koy. İkinci, üçüncü, dördüncü bağış yapanlara bakın. Hepsi zaten kamu kuruluşları. E ne anladık biz bu işten? Yani en büyük bağışlar devletin kendisi. Bir cebinden alıyor, öbür cebinden. Çünkü kampanya zayıf kalınca, yeteri kadar bağış gelmeyince açıkladılar da ya bu başarısız oldu falan değil de işte devlet kurumlarına hadi bakalım ne var ne yoksa getirin öyle. Şimdi bunlar doğru işler değil yani. Yani biz olsak böyle bir kampanya falan başlatmazdık. Bu toplumun zaten kültüründe olan, olan bu top, bu topraklarda olan dayanışma kültürünün önünü açardık. Yerelde ihtiyacı insanlar birbirlerinin zaten karşılar. Mesela bazı belediyelerimizin güzel çalışmaları oldu. Mesela bakkal defterindeki borcu ödemek gibi, birilerinin ödeyemediği faturaları ödemek gibi.
Evet.
Mesela bunlar çok güzel ve doğal akan işler. Türkiye çok büyük. Yani seksen üç milyonluk bir ülke dar bir kadro ve tek bir karar merciyle yönetilemez. Ben bunları hep sık sık söylüyorum. Büyük bir ülke daracık bir yere sıkıştırılamaz. Bunu ancak herkesin önünü açarsınız, çerçeveyi koyarsınız. Ha, istismar edenlere de engel olacak şekilde denetim mekanizması da kurarsınız. Yani bir üçkağıt yapmak isteyen olursa, bir yerlerden para toplayıp da cebine atmak istiyorsa onda devlet onu engellemeli tabii.
Evet.
O denetim mekanizmaları da olmalı kuşkusuz.